Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Araçta geçiş yok. Haberin peşinde ekip olarak Adana'dayız. Ve en güzel ilçemizden yine Yumurtalık'tayız. Efendim, Ceyhan yolu üzerinde bulunan bir mahallemizdeyiz. Narlıören'deyiz. Yanımızda çok değerli konuklarımız var. Ali Yozcu var. Mahalle muhtarımız. İkinci dönemi. Bizler Narlıören'i konuşacağız. Yapılan hizmetleri konuşacağız. Beklentileri konuşacağız. Narlıören halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sevgili kardeşim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sayın Muhtarım, öncelikle Ali Yozcu'yu ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Ali Yozcu kimdir?
Ali Yozcu, Narlıören köyüne kayıtlı, bin dokuz yüz altmış bir doğumlu, çiftçilik yapan, iki dönemden beri muhtarlık yapan bir vatandaştır.
Bir vatandaş. Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi. Nereden geliyor bu sevda? Aileden var mıydı böyle bir şey?
Evet, daha önce de amcam da muhtardı efendim.
Aileden geliyor.
Evet, aileden geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun, sağ olun.
Sevgili muhtarım, göreve geldiğinizde Narlıören neydi, ne oldu? Bize şöyle kısaca yapılan hizmetlere değinir misiniz?
Narlıören'in içini komple yollarını parke yaptırdık.
Yiğit arkadaş, evet.
Evet, iç kanallarını temizlettik.
Lağım altyapı yapıldı.
Altyapı.
Yani elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışıyoruz.
İmkanlar doğrultusunda hizmetler geliyor.
Evet. İmkanlar doğrultusunda. Evet.
Peki Narlıören nüfusu kaç muhtarım?
Nüfusu üç yüz elli falan. üç yüz elli.
Göreve geldiğinizde kaçtı?
Göreve geldiğimde dört yüz elli idi.
Neden göç veriyoruz muhtarım?
Ya efendim, bütün köyler göç veriyor.
Neden? Ülkenin genel sorunu bu.
Evet, ülkenin genel sorunu iş alanı olmadığından fazla.
İş imkanı olmadığı için gençler köyde kalmıyor.
Evet, iş imkanı gençler, evet.
Buranın geçim kaynağı nedir muhtarım?
Çiftçilik efendim.
Ağırlık.
Malcılık vardı. Daha önce her evde mal vardı. Şu an mal kalmadı. Bir iki aile kaldı. Koyun var. Başka da kalmadı. Ama çiftçilik şu an yeni yeni bahçe yapılıyor.
Kapalı sistem sulama var.
Evet, kapalı sistem var, açık sistem var.
Ne yetişiyor en fazla muhtarım?
Pamuk, mısır, fıstık.
Ama yeni olarak da bir muzculuk herhalde sizler de başlattınız.
Evet, muz seramız da var. Biz yaptırdık muz serasını köyde.
Örnek oldu mu bu?
Evet, örnek oldu tabii, yaptıran oldu bizden sonra. Biz Yumurtalık'ta ilk yaptıranlardanık.
Evet.
Yani bizden önce birkaç sene önce daha yaptıran vardı da. İşte iki bin yirmide yaptırmıştık. Biz ondan sonra bayağı valla memnunuz ama şu an e, memnun değiliz.
Nasıl, memnun musunuz? Onu kardeşimize soracağım, genç kardeşimize soracağım.
Evet, evet.
Peki sevgili muhtarım, burada hizmet olarak Narlıören'in neye ihtiyacı var? Ne istersiniz köyde?
Bir köy konağımız eksik.
Olmazsa olmaz gerçekten
Evet, köy konağımız eksik. Bir de kütüphanemiz eksik köy konağının içinde.
gençler için.
Evet, evet.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle üzerine durduğu her köyde çok amaçlı bir köy konağı nedir? Mevlüttür, düğündür, taziyedir. İçerisinde kütüphanesi olan bir yere ihtiyaç var.
Evet.
Muhtarımın da şu anda köyde öyle bir yeri olmadığı için evinde misafir etti bizi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ama bunu da biz takipçi olacağız diyorum. Birinci beklentimiz bu. İkinci beklentimiz nedir muhtarım?
Beklentimiz.
Yol olarak kilit paketine ihtiyaç var mı halen? Altyapı sıkıntısı var mı?
Yok, var. Yok, yapıldı hepsi.
Elektrikle ilgili
Elektrikle ilgili e, elektrik üç bölgenin sıkıntısı var ilçenin.
bölgenin sıkıntısı var.
E, ta, şey bakım yapıldığı için bakım altında direkler değişi iki üç güne bir elektrik kesiliyor.
Evet.
Başka da bir şey yok. Yani sıkıntı falan yok.
Evet. Bu arada Ceyhan Yumurtalık yolunuz da hayırlı olsun diyelim. Gerçekten geç kalınan bir hizmet ama güzel olmuş.
Sağ olun, teşekkür ettik. Evet, evet, güzel oldu. Ee, devletimiz var olsun, sağ olsun.
Evet, sözün bittiği.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, vatandaş nasıl? Duyarlı mı? Yapılan hizmetlere karşı yani maddi manevi size destek oluyor mu yoksa her şeyi devletten mi bekliyor?
Ya her şeyi devletten bekliyoruz efendim.
Evet.
Şimdi <laughs> insanlar öyle olmuş ki annesine babasına bakacak, devletten destek bekliyor.
Evet, sözün bittiği.
Evet.
Peki Ali abi nefes alın, ben bir genç kardeşimize döneyim, hemen size döneceğim.
Tabii buyurun.
Sevgili kardeşim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çağatay Yozcu, Ali Yozcu'nun oğluyum, büyük oğluyum. Ee, Antep'te dört yıllık fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü okudum ama mesleğimi yapmıyorum. Babamla birlikte burada çiftçilik yapıyoruz.
Neden?
Neden? Ee, Mesleğimiz yeterli değerini görmüyor. Biz de bunun için babamla birlikte köyün tarıma
Peki bilinçli çiftçi kazanıyor mu?
elbette kazanıyor. Yani işini düzenli ve e, güvenilir, yani işçiye bırakmadığın sürece, işini takip ettiğin sürece kazanıyorsun.
Peki genç kardeşlerimize çiftçilikle ilgili ne önerirsin?
Ne öneririm? Şu an e, yeni nesil zaten çiftçilik yapmak istemiyor.
Yapmıyor. Evet.
Zor geliyor, ağır geliyor. Her gün sabah uyanmak zor oluyor. Ama yani e, disiplinli bir şekilde çalışırsan ve sadık olursan işine başarılı olabilirsin.
Kendi işini yapmakta biz de sana başarılar diyoruz. Ne üretiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Biz mısır, fıstık, pamuk, narenciye yapmaya başladık yeni yeni. Muz seramız var. Bu şekilde devam edeceğiz.
Peki bu sene girdiler çok pahalı ülke genelinde.
Evet, maalesef.
Ee, <laughs> emeğinizi karşılığını alabiliyor musunuz?
Gübre gübre fiyatları çok yükseldi.
Evet.
Ama bunun karşılığında tabii ürünlerimiz de arttı ama ürünlerimiz gübre fiyatları arttığı şekilde artmadı.
Yani her neyse baktığımız zaman üç katına çıktı ama girdiler e, gerçekten çok pahalı olduğu için e, bunu karşılayamıyorsunuz.
Evet. Girdiler daha fazla arttı. Evet.
Peki genç bir kardeşimiz olarak köye hizmet olarak ne istersiniz? Sosyal aktivite yok.
Sosyal aktivite köylerin genelde hiçbirinde yok.
Hiçbirinde yok, evet.
Yani pek bir şey yapılamaz yani, zor. Çünkü köyde insan yok, kalmadı, genç kalmadı.
Gençlik kalmadı. Evet.
Yani yapılan bir şeyler de boşa gidiyor şu anda.
Devlet desteği yeterli mi?
Devlet desteği önceden yetersizdi ama şu an iyice artırıldı. Çok güzel de oldu. Yani mazot gübre destekleri artırıldı. Ee, ürünlere verilen şeyler artırıldı. Güzel oldu yani.
Daha da iyi olacak inşallah.
Daha da iyi olacak, evet.
Peki efendim, babanızla gurur duyuyorsunuz.
Tabii ki de. Her, her evladın babasıyla gurur duyması lazım.
Evet. Teşekkür ederim. Sözün bittiği yer diyorum. Ali abi tekrar size dönüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki gerçekten ülkede girdi olarak çok sıkıntı var. Ama kardeşimizi tebrik ederim, sizleri tebrik ederim. Onu burada tutmanız da çok önemli.
Evet, evet.
Genç çiftçilere ihtiyacımız var. Burada köylü yetiştirmese şehirdeki ne yiyecek, doğru mu?
Doğru söylüyorsunuz.
Üretim olmazsa olmazımız bizim.
Üretim olmazsa olmaz, evet efendim.
Peki Ali abi bize bir Narlıören'i gezdirir misin? Şöyle dolaşalım mı?
Tabii gezdiririz efendim. Ne demek?
Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi bizler Narlıören sokaklarına ineceğiz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bizde kalın diyorum. Röportajımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle.
Ki Narlıören'i gezmeye devam ediyoruz. Vatandaşa da mikrofonu uzatıyoruz. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyilik, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ulan Yozcu.
Rami, bu köyde yaşıyorsunuz.
Evet, Adana yumurtalık.
Muhtarı, evet, muhtarı tanıyor musunuz?
Evet, evet, tanırız, tanırız.
Muhtar çalışıyor mu?
Çok güzel.
Peki köye yapılan hizmetler yeterli mi?
Abi olduğu kadar yapılıyor şimdi muhtar.
Ne istersiniz köye?
Ne ister ki köyün abi, ne ister işte şuralar temizlensin.
Dere ıslahı, evet, dere ıslahı.
He, dere ıslah. Ondan sonra şu he, köy konağı gibi şöyle bir köşeye.
Bir çok amaçlı köy konağı olması gerekli. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Ben emekliyim ben.
Emeklisiniz. Peki emekliye gelen zamlar yeterli mi sizce?
Ya yeterli değil ama niye de ki yani, niye de ki?
Değil mi şöyle de? Evet. Hep imkanlar da aslında, evet.
He, he, yeterli değil.
Peki, teşekkür ederim abi.
He, yeterli değil de niye de ki?
Evet, muhtarım, vatandaş tabii ki yapılan hizmetlerden memnun, sizden memnun. Ama hizmet hayat devam ettiği sürece bitmez.
Evet, bitmez efendim.
Bu dere ıslahı olursa daha da
Dere ıslahı olursa daha iyi. Bak köyümüzün içi ormanlık, hep ikiye bölünmüş.
ikiye bölünmüş, evet.
Yani bunu daha önce biz e, bu yol beş metre falandı.
Dardı.
Kendi imkanlarımızla yaptık bu yolu.
Evet. Ama aslında gerçekten bu dere ıslahı da yapılırsa daha da güzel bir görüntü olur diyorum.
Dereyi. Evet evet.
Efendim bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Gelin otur abi, çay vereyim ben size.
Sadece şuradan bir de camiyi al da ileride.
Abi köy öyle bir cahil ki şimdi mesela şu...
İzleyicilerimiz, burası Antalya değil, burası Yumurtalık ama muz serasındayız. Gerçekten muhtarımı tebrik ediyorum. İlk başlangıçlardan birisi. Tabii ki devlet desteğiyle olan bir destekleme de var. Efendim demek ki yapınca oluyor. Buradaki köylü yetiştirmese şehirdeki ne yiyecek diyoruz. Muhtarım tebrik ederim. Gerçekten güzel bir şey olmuş.
Teşekkür ederim.
Üretim yapmak çok önemli.
Evet evet, çok önemli. Muz seramızı burada yetiştiriyoruz, muzumuzu. Sağ olsun.
Ülkenin her tarafına gidiyor tabii ki.
Evet, ülkenin her tarafına gidiyor.
Ülke ekonomisine katkı sağlıyor bu.
Evet, doğrudur.
Çok önemli.
Devletimiz de sağ olsun, devletimizin e, sağladığı krediyle yaptırdık biz burayı.
Yapınca oluyor değil mi?
Evet, yapınca oluyor.
Yeter ki bilinçli çiftçi olsun diyelim.
Evet, evet, evet.
Peki Ali abi, kimlere teşekkür etmek istersin?
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederiz. Çiftçiye bu kadar kredi açtığı için sağ olsun.
Evet. Emeği geçen herkese diyelim.
Evet, emeğe geçen herkese. Evet.
Evet, biz de Ali Muhtarıma çok teşekkür ediyoruz. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Ali Muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Tabii ki Narlıören'i anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda ekranlara getirdik. Yapınca oluyor diyorum. Efendim, emeği geçen herkese bizler de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Narlıören'den şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın diyorum.